Ne oynarsın baba?
Aşağıya çık.
Aç bakayım, açmayayım mı? Açtı.
Şu kadar. Ama açtım.
Açtı. Ayarla onu da adam oynasın da.
Gel bakayım.
Ama ne diyorsun?
Ayarla da oynasın.
İstedim Hakan.
O gitti. Al. Oyna bakayım.
Baba savaş mı yapıyorsun? He?
Doğru.
Lan ne oluyor oğlum?
Ondan gelin ki. Geleceksin.
Aha orada köpek de var. Aha öldü.
Öyle. Ha, şimdi ağacını koyup gidiyor.
Neyi aldın bu ümit?
Ha, haberin çıkıyor.
Yok bak savaşıyorsun hala.
Ha, bir daha.
Vur bakayım bunları.
Bulacağım. Ölüp gidecek. Ha, doğru. Benim sevdim.
Son samuray baboş.
Şaka yıkıldı amına koyayım.
Ne yıkıldı? Hepsini yıktın da.
E, yıkıldı ya.
Kazanıyoruz, hadi bakalım.
Bulacağım birbirine çıkıyor. Hepsini daha geçemem.
Dağıt bakayım bunların hepsini. Ama bağır onlara da savaşsın da.
Açtım bir daha.
Bağır onlara da savaşsınlar.
Hadi oğlum. Hadi oğlum, bana bir kere hey.
Motive et onları. Haydi oğlum. Saldırın.
Oh!
Oh.
Neden hata?
Hani saldırın demesin adamlara ya.
Acı bitti. Yıkılacağız. Hadi oğlum.
Yık onları.
Babanı bakacak.
Bombayı patlat bakayım.
Fena, gidiyor senin için. Alacağım bunu.
Vur onları vur.
Öldür, öldür onları oğlum.
Haydi oğlum. Aha kazanırsın baba. Aha öldürdün onları.
Aaaa! Tüh anahtarını seni.
Öldürürsün zaten.
Evde gitti acaba. Aa, aa, iki tane gel. Aa, bunu bitti zaten.
Ha, üç tane geldi. Onu bitti bitti işte geri para.
Oo, bir dünya adam geldi.
Al geldi, ha bitti.
Aha yendin.
Al şimdi.
Aferin.
Ah, ah, al şimdi.
He. Parayı kazan.
Ah, ah, ah.
Aa, o kadar.
Şimdi, şimdi sen oyna.
Helal olsun sana babaş.
Nerede?
Şimdi geç oraya sen.
Geçelim mi? Geç. Geç.
Şimdi sen oyna.
Öyle öyle. Ben sana.
La bu ayakkabıları ne zaman aldın dükkandan?
Ya para gelmedi, para gidiyor.
Baba. Babiş.
Para gidiyor ama ya bir orada.
Lan ne zaman giydin onları?
Ha, öyle çekerdik ya, girdim oraya.
İtfaiye gibi yanaysın baba.
<laughs>
İki var.